Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibika Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itreti ecmain. Değerli Müslümanlar, aziz müminler, Peygamber Efendimizin hayatından kısa kısa kesitler sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bir gün Hazreti Ebu Bekir biliyorsunuz sıddıktır. Amel ibadete çok dikkat eden bir insandır. Allah kendisine rahmet eylesin. Abittir, zahittir ve namazlarının hepsini de peygamberin arkasında kılma şerefine nail olan bir sahabidir. Büyük bir insan. Bir gün Peygamberimiz Allahu Ekber demiş, farza durmuş. Hazreti Ebu Bekir normalde hep Resulullah'ın hemen arkasında duruyor. Tekbire gecikmiş. Bak, tekbir almaya gecikmiş. Bir, iki, 30 saniye belki. Resulullah selam verdikten sonra demiş, ey Ebu Bekir niye geciktin? O da mazeretlerini söylemiş. Demiş biliyor musun? Namazın tekbirine yetişmen dünya ve içindekilerinden hayırlıdır. Dünya ve içindekilerinden hayırlıdır. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazların camide cemaatle kılınmasına çok önem veriyor. Hatta bir gün diyor, vallahi içimden geçiyor. Bu cübbeyi çıkarayım, birine vereyim ve şu an camiye mazeretsiz gelmeyenlerin gideyim tek tek onları tespit edeyim, evlerini yakayım, başlarına yıkayım. Bakın bu büyük bir tehdittir. Niye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar öfkeleniyor? Es-salatu imadu din diyen bir peygamber. Namaz dinin direğidir. Nasıl ki bu bina kolonlar olmazsa çöküyor, namaz da olmazsa Müslümanın imanı çöker. Müslümanın imanı zayıflar. Şimdi aziz dinleyiciler, hepimiz günlük hayatta yaşıyoruz. Bakın, namazı vaktinde kılmayın. Örnek veriyorum. Namazı vaktinde kılamadın. Şeytan aleyhilane seni o namaz kılana kadar rahatsız eder. Gözün harama bakmayı istiyor, kalbin haramı arzuluyor, aklın haram şeyleri hayal ediyor. Ama insan namazını camide cemaatle vaktinde kılsa şeytan aleyhilane ona musallat olamıyor. Namaz kötülüklere engeldir. Bu yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en hayırlı amelin vaktinde kılınan namaz olduğunu belirtmiş. Günümüz ahir zaman insanıyız. Bir sürü meşguliyetimiz var. Dolayısıyla namazlarımız ya hızlı hızlı kılıyoruz ya da vaktinde kılmıyoruz. Camide cemaatle kılmıyoruz. Hele bu pandemi sürecinde camilerden halkımız çok daha fazla uzaklaştı. Halbuki bu pandemi sürecinde en çok dikkat eden, mesafeye, sosyal mesafeye, temizliğe, havalandırmaya en çok dikkat eden en sağlıklı yerler camilerdir. Biz halkımızın hepsini camilere davet ediyoruz. 5 vakit namazımızı mümkün mertebe camide cemaatle kılalım. Peygamberimiz ne diyor? Bir adam yatsı namazını camide cemaatle kılsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş olur. Sabaha da camiye gitse bütün geceyi ibadetle geçirmiş olur. Bacılarımıza da özellikle şunu tavsiye ediyoruz. Lütfen namazlarımızı vaktinde kılalım. Ezan-ı Muhammedi okunur okunmaz vaktinde kıldığımızda nasıl erkekler gidiyor Camide kılıyor, 27 derece sevap alıyorsa bacılarımız da o aynı sevabı alırlar. Hatta ashab-ı kiram sordu. Ya Resulallah, derece ne demek? Peygamberimiz dedi, bir derece, bir derece demek yerle gök genişliği kadardır. Bu yüzden aziz dinleyiciler, ahiret yurdunun hesabını yapacağız. Nasıl ki bir tüccar hesabı kitabı yapıyor, biz de ahirete inanıyorsak ahiretin hesabını kitabını yapacağız. En kolay amel, en kolay ibadet, en insanı kestirmeden cennete götüren amel nedir? Camide cemaatle namaz kılmaktır. Bu dünyada da ahirette de insana faydası olan bir ameldir. Bu yüzden özellikle kardeşlerimizden, erkeklerimizden rica ediyoruz. Namazlarımızı camide kılalım. Hiç kılamıyorsak bir kere kılalım. Kişi sevdiğinin evine çok gidip gelir. Eğer Allah'ı seviyorsan camiye çok gidip geleceğiz. Bacılarımız da namazlarını evlerinde vaktinde kılacaklar. Ezan-ı Muhammedi okunur okunmaz kılacağız. Rabbim namazı ikame eden, namazı ayakta tutan, namazı diri tutan, ehline, ailesine, sevdiklerine namazı tavsiye eden kimselerden bizlere eylesin diyor. Hepinizi yerlerin ve göklerin, bütün kainat ve evrenin sahibi olan Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Allahu Teala sizlere de sevdiklerinize de hayırlı uzun ömürler nasip etsin.